Aa, Elif, Elif, neredesin? Elif, ebe, ebe, ebe. Eymen, Eymen, burada mısın? Eymen, ebe, ebe, ebe. Elvin, Elvin, burada mısın? Peki burada mısın? Ebe, ebe, ebe. Elisa, Elisa sen neredesin? Aa, burada mısın? Ebe, ebe, ebe. Aa, merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba. Bakın bugün ben ebe oldum. Gözlerim bu yüzden kapalı. Evet, evet, ebelemece oynuyordum. Canım arkadaşlarım Elif, Eymen, Elvin ve Elisa'yla ebelemece oynadık. Artık gözlerimi açabilirim. Aa, merhaba tekrar canım arkadaşlarım. Merhaba, merhaba, merhaba. Sizi çok özledim. Bu ne mi? Bu benim güzel evim. Canım evim. Güzel evim. Seni çok seviyorum canım evim. Canım arkadaşlarım, biz bugün ebelemece oynarken çok yorulduk. Yorulunca da hastalanmamak için önce üstümüzü değiştirdik. Sonra da canım arkadaşlarımla birlikte en sevdiğimiz meyveleri yedik. Ne mi yedik? Aa, işte erik. Çok severim. Şup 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 şup. Oh, çok iyi geldi. Başka ne mi yedik? Oo, çok güzel bir elma. Şop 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 şop. Oh, harika harika. Ağzımıza layık. Canım arkadaşlarım, siz de bol bol vitamin almak için mevsim meyvelerimizden yiyor musunuz? Mevsim deyince geldi sonbahar. Hoş geldin sarı yaprakları döken turuncu renkli sonbahar. Hangi aylar sonbahar aylarıydı? Hadi hatırlayalım. Eylül, Ekim, Kasım. Eylül, Ekim ve Kasım ayları sonbahar aylarıdır. Biz arkadaşlarımızla sonbaharda çok fazla oyun oynayamıyoruz. Çünkü okullarımız açıldı. Okulumuza gidiyoruz. Sonra evimize gelip bol bol ders çalışıyoruz. Çünkü okuma yazma öğrenmemiz lazım. Biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Ben arkadaşlarımı çok seviyorum. Onlarla birlikte olmayı bayılıyorum. Ama benim bir arkadaşım daha var.
Hatta birçok arkadaşım var. Kim mi onlar? Aa, işte benim arkadaşlarım. Hayvan arkadaşlarım. Merhaba canım arkadaşlarım, merhaba. Merhaba Şirine, merhaba. Merhaba Şirine. Merhaba Şirine. Merhaba Şirine. Aa, hoş geldiniz. Sevgili eşek, sevgili köpek, kedi ve horoz arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. Biz de seni, biz de seni, biz de seni Şirine. Aa, biliyorum, biliyorum. Çünkü ben hiçbir zaman hayvanlara zarar vermiyorum. Onlar hava soğuyunca aç kalabiliyorlar sevgili arkadaşlar. Hele de kar yağınca üşüyorlar. Acıkıyorlar. Çünkü onların evleri yok. Peki o zaman ne yapmak lazım? Onlar için köşelere yiyecekler bırakmak lazım. Yemediğimiz yiyecekleri, artıklarımızı hayvanlar için ayırabiliriz. Ayrıca süt, yoğurt ya da tavuk gibi proteinli yiyecekler koyabiliriz. Bizim de süte, yoğurda, tavuğa, ete çok ihtiyacımız var. Protein bizi güçlendirir, güçlendirir. Bol bol vitaminli meyveler, proteinli gıdalar almalıyız. Sevgili eşek arkadaşım. Eşek, eşek. Efendim Şirine. Aa, çok tatlısın. Seni de çok seviyorum. Ben bütün arkadaşlarımı, bütün hayvanları çok seviyorum. Onlara asla zarar vermiyorum. Evimde vakit geçirmeyi seviyorum. Sevgili arkadaşlarımla oynamayı da. Peki şimdi bir şarkı dinleyelim mi hep beraber? Arkadaşımla ilgili bir şarkı. <laughs> Gel eşek arkadaşım yanıma, birlikte dinleyelim. Tutayım seni sıvışık. Tutayım, düşme. Şuraya mı koysam acaba? Şuraya mı koysam? Evet evet, hadi birlikte dinleyelim. Aa!
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli.
Hiç haber göndermedin
O günden beri.
Yoksa bana küstün mü?
Unuttun mu beni?
Dün yine seni andım.
Gözlerim doldu.
O tatlı
Bir hayal oldu.
Ayrılık geldi başa.
Katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım çek, arkadaşım eşek.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kediler.
Çilli horoz kediler. Ha?
Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu?
Ayrılık geldi başa.
Son bir kez salla tüm eski dostlarımdan.
Bir haber yolla.
Ayrılık geldi başa.
Katlanmak gerek. Seni çok çok özledim.
Eşek.
Arkadaşım arkadaşım çek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım çek, arkadaşım eşek. Aa, ay ne güzel şarkıydı değil mi eşek arkadaşım? Aa, kesinlikle öyleydi Şirineciğim. Aa, bayıldım bayıldım. Aha, canım arkadaşım eşek. Kedi arkadaşım, köpek arkadaşım. Şimdi şurada durun. Arkadaşlarım, canlarım, siz anlamış olmalısınız. Evim, eşek arkadaşım ve ben bugün size, evet evet anladınız, anladınız. E, E diyeceğiz. İşte bu büyük yazılışı, bu da küçük yazılışı. E, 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 E. E bebeğime, e, e. E bebeğime, e, e. Aa! Hadi şimdi E harfiyle birlikte neler yazıp okuyabiliriz bakalım. N, N. Aa, aa, bu da aynı. Ama büyük harfle yazılmış E. N, N. Aa, bu da aynı. Ama hepsi büyük harfle yazılmış. N, N. Şimdi de tersi çevirelim. Çıkmıyor. Çıkmıyor sesi. Yanına E gelince ne? Ne? Aa, aynı yazılmış. Aynı ama küçük harfle yazılmış. Da büyük harfle yazılmış. Ne? Ne? Yenisi gelsin bakalım.
Ne, ne, nen, nen. Bu da nen. Ama küçük yazılışı. Ne, nen, nen. Şimdi de bakalım. Aa, E, ne, E, ne. Bu da küçük yazılışı. E, ne, E, ne. Şimdi en çok sevdiğim, canımdan çok sevdiğim bir tanecik annem geliyor. Anne. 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 İki tane n var. Çünkü burada an, burada da ne var. Anneyi büyükle de yazalım. Anne. Anne. Şimdi de ayrım şıpır şıpır etti sevgili arkadaşlar. En çok sevdiğim şifalı hasta olunca annemin limonla kaynattığı nane. Nane. Ay peynir ekmekle de çok güzel olur nane. Hadi büyük yazalım. Na, na, ne, nane, nane. Peki biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Benim bir de nenem var, nenem. Güzel nenem, merhaba, merhaba. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum Şirineciğim. Ay nenem benim nenem. Öperim ellerinden, yumuşacık yanaklarından. İşte ne, ne, nene. Hadi şimdi büyük harfle yazalım. Ne, ne, nene. Hadi şimdi hepsini küçük harfle yazalım. Ne, ne, nene. Ha, ne, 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 ne. Şimdi de benim canım anneanneme selam olsun. Anneanne, anneanne, seni çok seviyorum canım anneannem. Merhaba, merhaba, seni öpüyorum. Anne, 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 anne. Ha, anneannem benim, canım anneannem. Biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Büyüklerimize saygı göstermek, anneannelerimizi, ninelerimizi çok sevmek çok önemli. Onlar... Ah! Ah! Şarkım başladı yine. Ah! Onlar bizim büyüklerimiz. Onları hep el üstünde tutalım. Unutmayın. Arkadaşlarımızla da hep çok iyi anlaşalım. Arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, Eşek, arkadaşım eşek.
Yoksa
Ah!
Dün yine seni andım.
Gözlerim doldu.
O tatlı günlerimiz
Bir hayal oldu.
ayrılık geldi başa.
Katlanmak gerek. Seni çok çok arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Canım arkadaşlarım, eşek arkadaşımla ben evime uyumaya gidiyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bol bol okuyup yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.